Merhaba sevgili dostlarım. Sukulent ve Kaktüs Dünyası'na hoş geldiniz. Sevgiler, saygılar. Arkadaşlar bugün tekrardan böyle önce bir bitkilerimi çekmek istedim. Ve arkadaşlar şöyle bu bonsai olmuş Afram'ın. Bakar mısınız arkadaşlar, o kadar harika olmuş ki saksı değişimini yapacağım sevgili dostlarım. Tabii ki şu büyük saksıya koyacağım. Artık şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Şöyle resmen ağaç haline dönüşmüş. Şu şekilde arkadaşlar ben toprak değişimini <laughs> yapacağım sevgili dostlarım. Şöyle. Bismillah diyelim. Arkadaşlar emin olun o kadar toprağı sertleşmiş ki. Bir dakika. Şöyle. Ben cımbızımı alayım. Benim tam yardımcım. Of, elim değdi. Şöyle ben önce bir toprağını yumuşatalım sevgili dostlarım. Ezan okunuyor. Fazla konuşmak da istemiyorum ezan okunuşunda arkadaşlar. Bir sadece sesini dinleyelim. Arkadaşlar o kadar kök salmış ki, o kadar kök salmış ki emin olun zor çıkartacağım herhalde. Bir de etrafı tabii ki batırmadan batırdım. Tabii ki kaçınılmaz son. Şöyle arkadaşlar bakar mısınız? Bir de rüzgar da var arkadaşlar. Bugün bayağı burası rüzgarlı. Aydın bölgesi. Şöyle arkadaşlar bakın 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 bakın. Şöyle bir de ben şunları bir alayım sevgili dostlarım. Bu zaten ölmüş kökler. Şöyle etrafını batırdık resmen. Ve arkadaşlar şöyle bir açayım. Şu şekilde. Ama gerçekten harika duracak bu şekilde. Ağaç formuna almış arkadaşlar Afram. Ve çok çok güzelleşmiş. Bayağıdır arkadaşlar toprak değişimini yapmak istiyordum açıkçası. Bugüne kısmet oldu. Şöyle.
Bakın arkadaşlar, çok güzel olmadı mı? Gerçekten çok çok güzel oldu. O kadar büyük ki arkadaşlar. O kadar büyük ki. Ağaç formunda. Bakın sevgili dostlarım. Bence çok güzel oldu. Şöyle. Onu şu an seramın en güzel köşesine indireceğim sevgili dostlarım. Bakın arkadaşlar, bakın. Bence çok güzel oldu. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. O da orada dursun. Bakar mısınız sevgili dostlarım? Şöyle. Ben bu güzelliklerimi de, bebişlerimi de sizinle paylaşayım. Gerçekten arkadaşlar, ilkbaharın gelişiyle o kadar maşallah güzelleştiler ki, yaprak dokuları o kadar güzelleşti ki. Bakın sevgili dostlar. Ay taşlarıma bakar mısınız? Çok güzel oldular. Para ağacımın güzelliğine. Şöyle. Bayağı gerçekten de arkadaşlar, bu aralar o kadar o kadar para ağaçları yetiştirmek istiyorum ki ayrı bir sevgi, ayrı bir keyif alıyorum. Tabii ki tüm bitkilerimi seviyorum ama para ağaçları bu aralar benim favorim arkadaşlar. Ve arkadaşlar, siyonuma kıyamadım ama öyle bakalım, ektim, yapraklarını aldım. Şöyle biliyorsunuz, beni takip eden sevgili dostlarım biliyor. Benim dev bir siyonum var. Yapraklarından belki anlamışsınızdır sevgili dostlarım. Bakın. Yaprağa bakın. Elimden çok çok daha büyük. Şöyle aldım. Onlar için toprak hazırladım. Olursa çok iyi olur. Çünkü arkadaşlar bu yaprakları benim almam gerekiyordu. Siyonumun altı bebek doldu sevgili dostlarım. O bebeklerin de güneş alması gerekiyor. O yüzden kıyamadım. Tepe çeliğini alamadım ama öyle alt diplerden yaprak aldım arkadaşlar. Tabii ki biliyorum. O yaprak aldığım yerlerde ekstra inşallah bana bebek verecekler. Urakulamın güzelliğine, güzelliğini der ve susarım sevgili dostlarım. Bakar mısınız? Bakın sevgili dostlarım. Şöyle bunu da zaten bir paylaşımını yapmıştım arkadaşlar. Saksı değişimini yapmıştım. Ekstra onları ayırdım. Çoğaltmak istedim. Ama işte çok şükür şu an durumları çok iyi, çok güzel sevgili dostlarım. De şunun güzelliğini arkadaşlar. Bakar mısınız? O kadar verigate haline dönüşmüş ve o kadar renk dokuları güzelleşmiş ki sevgili dostlarım.
Bakın arkadaşlar. Şunun güzelliğine, şunun beneklerine bakın arkadaşlar. Biraz önce bir şey yaptım arkadaşlar. Çekim yapacağım esnada şu bakar mısınız? Kırdım arkadaşlar. Şu daha taze zaten görüyorsunuz. Şu işte şuradan kırdım. Tabii ki şöyle bir orada dursun sevgili dostlarım. Şöyle bakın arkadaşlar. Kaç kişi istedi bunu sevgili dostlarım, emin olun. O kadar seviyorum ki satamadım. Bir de arkadaşlar dikensiz çok güzel bir bitkim ve kaktüsüm sevgili dostlarım. Şöyle arkadaşlar. Bir de rüzgar var arkadaşlar. Fazlasıyla bugün burası esiyor. Bir hani ses ne derece güzel geliyor onu bilmiyorum ama rüzgar var işte arkadaşlar. Bakar mısınız sevgili dostlarım? Renk dokuları o kadar güzel ki, bebekleri o kadar güzelleşti ki sevgili dostlarım. Bu da benim Albert Baynes'im. Arkadaşlar biraz önce baya baya yaprak aldım. Baya büyümüştü çünkü ve benim üretmem gerekiyor. Şöyle verigate hali arkadaşlar. Ve çok güzelleşmiş. Bundan gerçekten çoğaltmak istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Tüm bitkiler artık ilkbaharın gelişiyle o kadar kendilerine geldiler ki güzelliklerini ortaya koydular sevgili dostlarım. Şöyle. Trompettamın güzelliğine bayağı yaprak aldım arkadaşlar. Bayağı, bu da bebeği. Bebekleri çok vardı arkadaşlar. Şu an burada değiller. Bakın arkadaşlar. Bir de krispatim çok güzel oldu. Ondan da bayağı bebek aldım sevgili dostlarım. Gerçekten hepsileri ayrı bir keyif, ayrı bir moral sevgili dostlarım. Devleşen benim yeşil aşkın gözyaşı. Bakın arkadaşlar. Şunun güzelliğine, pembe aşkın gözyaşı arkadaşlar. Bu tek bende var. Şu tek. Fazlasıyla istediler. İşte bu tek olduğu için satamadım sevgili dostlarım. En azından hani o türün bende olmasını istedim. Kalsın istedim sevgili dostlarım. Bakın arkadaşlar. Bir de sevgili dostlarım burada tabii ki buradaki bitkilerim de ekstra. Şunları da göstereyim. Bakar mısınız arkadaşlar, renk dokuları o kadar güzelleşti ki, o kadar çoğaldı ki arkadaşlar. O kadar satış yapıyorum. Yapmama rağmen şöyle kasaların dolması, bereketinin daha fazla olması. Arkadaşlar ben çok veriyorum. Gerçekten bitkilerimi ben fazlasıyla veriyorum.
Ya ben de çoğalıyor arkadaşlar. Doğa ortamında fazlasıyla rüzgar, esinti alan bir bölgede yaşıyorum arkadaşlar. Ve fazlasıyla bebeklenmeler oluyor. Çoğalmalar, konuşamadım. Çoğalıyorlar sevgili dostlarım. Bakın şöyle. Sanki öyle yağ dökmüşsün gibi sevgili dostlarım. Böyle. Şunların bebeklerine bakın. Çiçek dalları, bebekler, ne isteseniz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Şöyle. Bitkilerim satışta sevgili dostlarım. Almak isteyen benim Instagram hesabım yorumlarda, birçok yorumun altına ben Instagram hesabımı söyledim sevgili dostlarım. Buradan da söyleyeyim. Sukulent Kaktüs Dünyası 09 almak isteyen sevgili dostlarım varsa benimle iletişime geçsin sevgili dostlarım. Tesbihin güzelliğine, verigata haline bakar mısınız? Çok çok güzel. Bir de para ağaçlarım o kadar çok güzelleştiler ki arkadaşlar. Bu da çok özel bir tür. Tabii ki hepsi özel tür ama işte arkadaşlar hani klasik ve özel tür farkı var. Şöyle arkadaşlar, hani güneşten ne derece güzel görünüyor. Bu da benim pıtırcık kasam, dop dolu aranjmanların altına harika gidiyor. O ve tesbih çiçeklerim arkadaşlar aranjmanlara birebir ve tabii ki şu şöyle bir çekeyim de güneşten fazla nasıl görünüyor bilmiyorum. Fred iveslerime bakın arkadaşlar. O kadar güzelleştiler ki. Daha satmadım arkadaşlar. İsteyen çok var. Daha satışa koymadım fredlerimi. Çünkü sadece bunlar tek var. Daha fazla üretmek istiyorum sevgili dostlarım. Şöyle. Şunun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Çok çok güzel ve tüm tepsi satışlarıma da ekstra şu güzelliğimden koyuyorum sevgili dostlarım. Şu şekilde arkadaşlar. Gerçekten baktığım zaman o kadar içim açılıyor ki, o kadar keyif alıyorum ki arkadaşlar. Arkadaşlar videoma son veriyorum. Kendinize çok çok iyi bakın sevgili dostlarım. Etraf dolu toprak, ne isteseniz arkadaşlar. Şöyle bu güzelliğimi tekrardan son olarak bonsai olmuş halini de çekeyim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun sevgili dostlarım.